Şimdi geziye gidiyorum. Kitap okuyacağım. Yeni kalem aldım. Onunla oynayacağım. Öyle.
Aslında tar kaplamasından dolayı.
Şöyle bir şey var ama. Insulation. Öyle vardır. Ne yapıyorsun?
YouTube videosu.
Aa, başlıyor musun?
Evet.
Başlıyor musun?
Merhaba arkadaşlar.
Salak ya.
Kamerayı bir ara <laughs> vuruyorlardı ya.
Kafa atarak başlıyorlardı.
Sesi bekliyor böyle. İşte grup attım ya manzarayı falan. İşte çeşit avlusuna. Tam gireceğiz. Adam galoş vereyim, galoşla gireyim dedi. Benim ayağımda bunlar var amına koyayım.
Saçlarımı kestim bu arada.
Bizimkiler girdiler. Patron var, şey var. Ee, şantiye şef var diyelim.
Önleri çok kısa oldu ama
Çizen kız var, bir de ben varım.
sevdim bayağı.
Girdiler onlar içeri. Adam kapıda beni bekliyor. Giyemedim bu galoşlarıma. Yırtıldı galoş.
Herkese merhaba. Bugün Azra Can Çelikçi ile beraberiz. Oh, hayat. Ee, size bir gecemi gösteriyorum sadece. Ama erken döneceğim bir gece. YouTube'a böyle döneceğimi ben de düşünmezdim ama here we are. Böyle.
Hüseyin abimin evli barklı olduğuna. Esas manitası Nur abladır. Yaşanmamıştır. Büyü yok ya, işte unuttum ya.
Bilgen, Bilgen Efendi orada.
Görülmemiş diyar, gezilmemiş şehir, gezilmemiş yer kalmamıştır. Yıllarca hastanelerde, aylarca akıl hastanelerinde kalınmış. Öyle değil mi abi? Kim haybeden osuruyor oğlum? Yok öyle bir şey. Ben size anlatayım.
Bu aramızda bir oyun var. Hepimiz içindeyiz. Aynen. Sen böyle misin?
Tamam.
Bir saç versek sana.
<laughs> Mehmet.
Oh. Vlog, vlog mu?
Beni beni bin dermana değişir miydin?
Ne?
Beni bin dermana değişir miydin?
Ne? Bir dermanı değişin ne bine.
Küfür etmeseydin keşke.
<laughs> Çalışmak çok zor.
Beni mi çekiyorsun? Evet.
Kerala Dust.
See, this business is filled to the brim with unrealistic motherfuckers.
Şurada önü önü diyorum video.
Motherfuckers who thought their ass would age like wine.
Ülkeleri şiş.
Kaçak yok oğlum bu. İki tane değil, ikisi de kaçak yok. Sen ne poz yapıyorsun geziyorsun?
Tek bildiğim şey Bruce Willis'in çok yakışıklı olduğuydu.
Ne?
Tek bildiğim şey Bruce Willis'in çok yakışıklı olduğuydu.
Oğlum kendi ışık değil mi?
Hayır. Göster takozlarını.
Kolay gelsin abla.
Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyoruz?
Otur.
Azra, sana bir şey soracağım. Beni bin dermana değişir miydin?
Ne?
Beni bin dermana değişir miydin?
Hayır.
Bin çok sanki ya.
Ama hepsi çok küçük bin derman.
<laughs>
Aşkım yağmur suyunu toplayan yandaki böyle yarım boylu bir şey.
yedi yirmi dört. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Bana ne şu yalan dünyadan yanımda sen olmazsan. Evet, bunun kumandası var dedi ya sana.
Kanka kumandası var. Kanka zengin miyim? Zengin miyim peki?
Videoda bunları koyacağım.
Zengin miyim? Tek mi amına koyayım harbi ama? Lan amına koyayım çıkmıyor. Zenginiz de kutu açmayı bilmiyoruz ki. Ya başkaları açar bizim için.
Güzel. Ben yaptım bu arada.
Şu var ya manifest feci yakıyormuş ya.
Abi sen manifest dinleyerek duş yapıyorsun. Ben vantilatör kuruyorum.
Toksik masküliniteyi kırdık diyebilir miyiz bugün?
Evet. Lavender relationship gibi bir şeyiz bu arada.
Görkem'le esnendim bu arada. Bugün kemiği attılar ya.
Ben çıkarmam.
Önce sanırım açmak gerekiyor ama.
Pili yok ki bunu. Salak.
Okey, bu sadece şov şimdilik.
Tada!
Çıkar bakayım şundan. Sana kalem vereceğim, üstüne bir şey yaz. Var mısın?
<laughs> Olur.
Beyaz kalem olsa çok olur.
<laughs>
Ha şu an şey modunda, chill modunda kanka.
Çilde bile iyi bu arada.
Ha bu bir mi az önce az önce?
Bayağı iyi şu anda.
Şu an iki.
Dörtte nasıl olacak?
Abi dünya varmış ya. Şurayı göstersene. Neyse, kameraya basın ya. Hadi kapat. Çıkma amına koyayım.
Ben Tansel Bey'e şey yazdım. Abi dedim.
Ya ben bugün dedim şey, şey evden çıkarken vantilatör olayım dedim. Yere bak vereyim.
Bir, iki, üç, dört. Bir on numaraydı. İki en dörde kadar düşüyor.
Bıktım. Yani bıktım. Şuradan harbi sıkıldım yani.
Çok kalabalık. Çok, çok fazla etrafta etken, dış, dış etkenler çoktu.
Birkaç...
Şey anyası
김치가 뭐예요? 김치, 김치 개새끼야.
Ya.